Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Günün Bankosu kanalı olarak yine karşınızdayım. Yine gün içerisindeki maçlarda arkadaşlar canlı bir şekilde, yani video içerisinde göstererek oran şikesine dayalı maçların çalışmasını yapacağım. Bu arada bilgisini verip ilk defa izleyen arkadaşlarımıza ön bilgilendirme yapmış olacağım. Diğer arkadaşlarımıza da hatırlatmış olacağız arkadaşlar. Ee, oran şikeleriyle alakalı videolar zaten alt bölümde verilmiş. Bu bölümde bulunan karşılıklı gol var, iki buçuk gol alt üst, ilk yarı sıfır beş gol üst, karşılıklı gol var. Taraf bahisi olarak maç sonucu sıfır birden sıfır ikiden sıfır nasıl bulunur? Bunlarla alakalı çalışmalar arkadaşlar video şeklinde getirilip alt kısımlarda paylaşılmış. Güncel hallerini tekrarlayacaktım fakat arkadaşlar ligler hemen hemen sonuna geldi. Bu yüzden arkadaşlar aynı çalışmalarda verimli sonuçlar aldığımı gözetliyorum. Ee, bu oran şikeleriyle alakalı videoları izleyip hiç bilmeyen arkadaşlarımız izleyip bununla alakalı çalışmalarını maçlar üzerinde yaparsa e, değerli olur diye düşünüyorum. Bunun haricinde takip eden arkadaşlarımız zaten çalışmalarımızı nasıl yapıyoruz bunun bilgisine sahipler arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde gün, günün maçlarını ekranımıza alalım ve çalışmalarımızı çıkartalım arkadaşlar. Şöyle gün içerisindeki maçları işaretliyoruz hemen. Ee, her zaman olduğu gibi öncelikle sırayla iki buçuk gol alt üst baktığımızda arkadaşlar bir elli dört bir yirmi üç zaten Bayern Münih maçı ilk yarı sıfır beş gol değil, ee, bir buçuk gol açarlar muhtemelen. Alt üstüne de girmeye gerek yok. bir yirmi üç riskine değmez. Hemen çifte şans bölümünden arkadaşlar ne yapıyoruz? Tek kutucuk, çift kutucuk, taraf bahisi ve gol bahisi oran şikesini uyguluyoruz arkadaşlar. Longford bir yirmi yedi orandan arkadaşlar maçlar az olduğu için, bültendeki maçlar az olduğu için şimdilik işaretleyelim. Eğer sağlam maçlar çıkartabilirsek arkadaşlar o zaman bu maçlardan eleme yaparız. Zamalek tek e, kutucuk boş olduğu için arkadaşlar maç sonucu taraf bahisi olarak e, kutucuğun boş olduğu yere yöneliyoruz arkadaşlar. İki kutucukta iki buçuk gol alt üst diyoruz. Fakat bu maçta Hüseyin'i El Hüseyin'i maçı arkadaşlar.
Ee, Cezayir Ligi ön planda olmayan bir lig olduğu için bu maça üst olarak işaret koymuyoruz. Bayern Münih maçında da arkadaşlar zaten söyledim. Ee, Bayern Münih maçı sıkıntılı bir maç. Yani hem oran düşük hem de riskine değmeyecek diye düşündüğüm bir maç. Bu yüzden tavsiye etmiyorum. Hemen Oran Örebro Jönköping maçı arkadaşlar bizim iki buçuk gol alt üst oran şikesine uygun bir maç. dört doksan sıfırdan bir, sıfırdan sıfır dört elli ve ikiden iki dört altmış gösteriyor. Bu tür maçlarda yani ilk yarı maç sonucu bölümünde dört oranı üç bölümde gördüğümüzde ve birbirinden değişik ise arkadaşlar ne yapıyorduk? iki buçuk gol alt üst seçeneğini seçiyorduk. Yani üst seçiyoruz arkadaşlar. üç altmış bir zor güzel bir maç arkadaşlar. Real Madrid Chelsea maçı. Biz ne yapıyoruz? Ee, birli en sağ köşesine bakıyoruz. Maçlarda ikiden iki veya birden bir bölümünde en sağ köşesindeki rakama bakıyoruz. Eğer biri gösteriyorsa arkadaşlar, yani burada olduğu gibi üç altmış bir. Normalde arkadaşlar iki on bir, iki sıfır bire kadar takip ediyorduk taraf bahis olarak sağlam olması açısından. Fakat iki takımın da potansiyelini bildiğimizden dolayı üç altmış bir bize işaret göstermiş olabilir. Bu yüzden oran şikesini bu maçta da iki seksen beş Chelsea lehine kullanmamız mantıklı olur diyorum. Zaten az maçımız var. Çok yüklenmeden, çok e, böyle irdelemeden maçları çıkartıp keyif e, alıcı miktarlarda oynayıp arkadaşlar günümüzü bu şekilde e, üzerimizdeki ölü toprağa atmamız e, yeterlidir. Keyfi, zevkine bu işi yaparsanız, oynarsanız arkadaşlar hayattan e, zevk alırsınız. Bu e, iddiadan e, az buçuk böyle bir şeyler alırsınız. Fakat hırs yapıp bire üç, üçe beş, beşe yedi katayım e, hesabına giderseniz arkadaşlar bir iki gün mutlaka alırsınız. Fakat e, aldığınızdan fazlasını vereceğinizden kuşkunuz olmasın. Bu yüzden iddaa oyununu keyif almak için oynayın, para kazanmak için oynamanızı tavsiye etmiyorum. Asla hırs yapmayın.
E, ben bu işi çözdüm biliyorum diyen arkadaşlara inanmayın. Siz de kendinizde böyle bir çelişki yaşamayın arkadaşlar. Bu işin bilmeyle hiçbir alakası yok. E, top yuvarlak. Sonuç itibariyle on bire on bir eşit şekilde iki takım da sahaya çıkıyor. Performans olarak en etkili performansı gösteren ve golleri atabilen takım yeniyor arkadaşlar. Bu yüzden e, benim sizlere nacizane tavsiyem, hem tecrübeli bir insan olarak arkadaşlar, bir arkadaşınız, kardeşiniz olarak e, kendinizi üzecek meblağlarda asla bu tür oyunları oynamayın. Eğer hiç oynamadıysanız bu oyundan uzak durun arkadaşlar. Belli bir müddet bağımlılık yapabilir. Bu bağımlılık sizi e, hırslara veya e, inatla bir şeylere e, yöneltebilir. Para kazanma arzusu sizi bürünebilirsiniz. Bu e, para kazanma arzusuna bürünebilirsiniz. Bu yüzden e, en güzeli uzak durmanız. Eğer hiç oynamıyorsanız, fakat oynuyorsanız ve belli şeyleri kaybetmişseniz zaten sizlere söyleyecek bir şeyim yok. Tecrübeli insanlarsınız. Siz kendi kendinizi görüyorsunuz. Fakat normal ortalama bir oyun potansiyelinde olan arkadaşlarımızdan tavsiyem, e, cebinizi üzmeyecek şekilde yüzde yüz desek bile e, burada herhangi bir arkadaşımız veya kendiniz yüzde yüz olarak gördüğünüz maçlarda bile e, garantiye gidip cebinizdeki paranın tamamına vurup e, kazanç elde etmeye çalışmayın. E, çok uzattım, kusuruma bakmayın. E, fakat e, bu tür konuşmaları yapıp bir iki arkadaşımızı eğer bu olaydan uzak tutabiliyorsak ne mutlu bize diyorum. Hepinize dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize bol şanslar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanetsiniz arkadaşlar.